Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. yirmi dört Mart Cuma günü iddaa analizleriyle karşınızdayız. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nı değerlendireceğiz yine. beş tane maçımız olacak sevgili dostlar. Bu beş maçı, e, elimizden geldiğince işte indeks doğrultusunda, geçen sene oynanmış olan karşılaşmalar doğrultusunda değerlendirmeye çalışacağız. E, mesela Sırbistan-Litvanya müsabakası var. Bunu hiç almadık bile. Zaten orada herkesin ne oynayacağı belli. Yine Yunanistan, Cebeli Tarık, Cebeli Tarık Yunanistan mücadelesi var. Onu da değerlendirmedik. Yani alacağımız belli. Ne alacağız? Herkes aynı şeyleri alacak. Zor tercihlere gittik arkadaşlar. Yüksek oranlar aradık. E, biliyorsunuz bu turnuvayı bu şekilde değerlendireceğiz. En azından birinci maçlar bitene kadar bunu söylemiştim daha önceki videolarımda. E, analizlere geçelim. Geçmeden önce artık beğeni atın, yorum yapın kısımlarını geçiyorum arkadaşlar. Her videoda söylüyoruz. E, atan kitlemiz var. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Allah onlardan razı olsun. Atmayan kitle var. Sadece izleyen kitle var. Ne diyeyim? Canınız sağ olsun sevgili dostlar. Yani bir beğeni ücretsiz. Sadece bize destek anlamında. Artık bunlara takılmıyorum. Toto videomuzu çektik. Yine yapay zeka üzerinden. Onu da yine kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olayım. Katıl gruplarımız var arkadaşlar. Kısaca bahsedeyim. Ee, YouTube üstünden altın pakete girerek günlük kuponları alabiliyorsunuz. V I P gruba tıklarsanız sizi Telegram üzerinden bir gruba alıyoruz. Orada Excel'lerimiz, analizlerimiz, kuponlarımız, N B A, Euroleague her şeyi görebiliyorsunuz. Katıl üstünden katılmayıp direkt bize yazarak videonun açıklamalar kısmında direkt bana ulaşım linki mevcut. Direkt I B A N'la ödeme yapıp direkt ben sizi gruba alıyorum. Öylesi biraz daha sağlıklı oluyor sevgili dostlar. Ne şekilde isterseniz grubumuza katılabilirsiniz dedikten sonra, e, ilk maçımızla başlayalım isterseniz. Saat sekizde oynanacak bu karşılaşma. Bulgaristan Karadağ mücadelesi. Şimdi Bulgaristan kötü sonuçlardan sonra ve kötü oyundan sonra teknik direktörü değişikliğine gitmişti, hatırlayacaksınız. Yeni hocasıyla birlikte gözle görünür bir şekilde hem oyun olarak hem sistem olarak hem de direnç olarak bir yükselişe geçtiklerini söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, dört maçında oynamış olduğu son dört maçında üç galibiyet bir beraberlik aldı. Bunu da zaten bu şekilde gözümüze kadar soktu Bulgaristan. Özellikle yeni hocasıyla defansif bir oyun sergilediklerini belirteyim arkadaşlar. Oyun anlayışları bu. Defansif oynuyorlar.
E, aldığı galibiyetlere de bakacak olursak üç karşılaşmasını tek farklı bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır şekilde aldı. Yani önce gol yemiyor, sonra gol atıyor. bir sıfırın üstüne yatıyor arkadaşlar. Bulgaristan'ın oyun planı bu. Karadağ tarafına bakacak olursak son zamanlarda kötü bırakmıştık Karadağ. Yani takip ettiğimiz kadarıyla. Özellikle deplasmanlarda çok kötüler arkadaşlar. Hiçbir varlık gösteremediklerini söyleyelim. Gol yollarında, deplasmanda gol yollarında, skor anlamında üretkenlikte çok büyük problemler yaşıyorlar. Yine Bulgaristan'ı burada e, gol atabileceklerini düşünmüyorum ben. Yani Bulgaristan gol yemeyecektir bence Karadağ tarafından. Ki kaldı ki Bulgaristan da zor gol yiyen bir ekip bahsettim. Burada bir sıfır iki sıfır bir Bulgaristan galibiyeti bekliyorum. İdeal tercihim iki buçuk alt olacak sevgili dostlar. bir kırk altı oranıyla. Onun dışında yüksek oranlardan neler yapabiliriz? En çok gol ikinci yarı. iki oranı var bunun. Mesela Bulgaristan ilk yarı Karadağ'da kapanır. Bulgaristan işte biraz yüklenmeye çalışır. İkinci yarı atar golü bitirir işi diye düşünüyorum. iki oranı var bunun. Bir tık daha yükseği ne olur? Maç sonu bir ve üç buçuk alt. Bu da iki seksen iki oranı var. Kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmaları da. İkinci maçımız yirmi iki kırk beş İsveç-Belçika mücadelesi. Şimdi İsveç için şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Son üç dört yılda iyi bir jenerasyon yakaladılar. Ve gerçekten evinde özellikle sağlam, mücadele eden bir sistem içinde oynayan İsveç olduğunu belirteyim. Belçika tarafına bakacak olursak e, en güzel, en verimli, en janjanlı diyeyim. Hatta nasıl diyeyim onu? E, hani derler ya en şaşalı, evet en şaşalı döneminde hayal kırıklıkları yaşamaya devam etti. Dünya Kupası'na gitti olmadı, Avrupa Şampiyonası'na gitti olmadı, bir Dünya Kupası'na daha gitti. Yine olmadı. Çok kaliteli, bireysel anlamda çok etkili oyuncuları var ama takım olarak turnuva takımı olmayı başaramadı arkadaşlar Belçika. Görünen bu şekilde. Şimdi İsveç'e bakacak olursak son beş maçında kaybetmeyen bir İsveç var. Evinde etkili oynuyorlar. Gerçekten etkili oynuyorlar. Yine şöyle bir durum var. İbrahimovic geri döndü arkadaşlar biliyorsunuz İs- İsveç'e. Bu hem hücum anlamında hem oyun anlamında hem mental açıdan İsveç'e illaki bir pozitiflik katacaktır. Belçika dediğimiz gibi hayal kırıklığı ile geçen bir turnuva daha yaşadı son olarak Katar'da. Özellikle savunmada çok fazla problem yaşadığını görüyoruz Belçika'nın son dönemde. Şimdi İsveç İbrahimovic'in gelişiyle birlikte zaten e, eskiye göre etkin olan hücum kısmında bir tık daha üretken olacaktır. E, Belçika'nın hücum gücü zaten çok iyi ama savunma zaaflarını düşününce iki takımın da birbirine gol atması burada muhtemel gözüküyor. Ben burada tercihimi yüksek oranıyla karşılıklı golden yana kullandım sevgili dostlar. bir yetmiş oranı var. Değerlendirmek isterseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Maçın da iki üç gol bandında kalacağını düşünüyorum ben bu mücadele için. Yine yirmi iki kırk beşte Çekya Polonya mücadelesi olacak. Ev sahibi ekip e, son maçını Kasım ayında oynamıştı arkadaşlar. Ve hatırlayacaksınız milli takımımızla oynamıştı. Ve o hazırlık karşılaşmasını milli takımımız iki bir kazanmıştı. E, Çekya her ne kadar başarısız sonuçları da almış olsa son dönemde özellikle evinde çok iyi mücadele ediyorlar. Etkili oynuyorlar evinde arkadaşlar. E, şimdi Çekya'da savunmada önemli isimler var. Bunlar sakat. Yine hücumda en etkili isimlerinden Patrick Schick olmayacak arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu Çekya için önemli bir eksik. Polonya Dünya Kupası'nda kötü bir performans sergilemedi aslında. Onlarda da Milik olmayacak arkadaşlar kadroda ama biliyorsunuz Lewandowski var. Yine Napoli'de Zielinski var ki Napoli bu sene çok iyi gidiyor. E, kontrollü, bekleyen, daha çok kontra atak futbolu oynayabilecek bir Polonya olmasını bekliyorum ben burada. E, maçın iki sıfır ya da bir bir bandından dışarı çıkmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ya böyle Çekya ilk yarıdan bir gol bulur. Ondan sonra işte kapanır. Polonya yüklenirken bir tane daha bulur. Maç iki sıfır biter. Ya da yine Çekya golü bulur. Polonya karşılık verir. Maç bir bir biter. Yani maksimum iki gol çıkmasını bekliyorum. Olur ya bir ekstra bir durum olur. üç gol olur. Onu da yanımıza almış olalım. iki üç gol burada benim tek tercihim olacak. bir yetmiş sekiz oranıyla değerlendirdim ben Çekya Polonya mücadelesi için. Maç için beklentimi de söyledim arkadaşlar. Aynı fikirdeyseniz, siz de analizini bu yönde yaptıysanız değerlendirebilirsiniz bunu da. Geldik Fransa-Hollanda mücadelesine. Günün kalite kokan karşılaşması. Çok gol olur, az gol olur ayrı ama bireysel olarak oyunculara baktığımızda buram buram kalite kokuyor arkadaşlar bu maç. Şimdi yıldızları oldukça fazla iki takım. İki takım da Dünya Kupası'nda Arjantin'e penaltılarda kaybettiler. Hem Hollanda hem Fransa. Tek bir fark var. Fransa finalde kaybetti arkadaşlar. Şimdi kötü bir Uluslar Ligi geçirmişti Fransa biliyorsunuz. Sonrasında Dünya Kupası'nda çok iyi oynadılar ve finale kadar yükseldiler. Zaten Uluslar Ligi'ni birçok milli takım sallamıyor arkadaşlar. Bu böyle net. Hollanda ise hem Uluslar Ligi'nde hem Dünya Kupası'nda çok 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 iyi bir performans sergiledi. Çeyrek finale kadar yükselmişlerdi. Dediğim gibi Arjantin onları da eledi. Fransa evinde her maça favori çıkan bir takım. Kimle oynarsa oynasın. Yani zaten çok etkili ayakları var. E, kaliteli oyuncuların saymama gerek yok şimdi burada. Müthiş işler yapıyorlar.
Ama Hollanda'nın da özellikle gol yollarında çok etkili olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten çok üretkenler, çok yaratıcı oynuyorlar. Yine e, Fransa karşısında da Hollanda'nın gol bulabilme ihtimali var. Karşılıklı gol var denenebilir. bir seksen oranı var. Biraz riskli bir tercihtir bu. Ama maçın böyle çok aşırı bir gollü geçmesini beklemiyorum ben. iki buçuk altında kalabilir. iki sıfır bir bir bandında olabilir bu karşılaşma. E, dediğim gibi karşılıklı gol varı ekstra kuponlara koyabiliriz. Hani yapıyoruz ya böyle bir seksen, bir doksan, iki üç kombinli dört oran falan. Ona girebilir. iki üç gol burada ideal tercih gibi duruyor bana. iki sıfır Fransa galibiyeti ya da bir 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 beraberlik çıkma ihtimali yüksek. bir seksen dört oranıyla iki üç golü de yanıma almış oldum burada. Geldik son maçımıza. Avusturya-Azerbaycan mücadelesi. Azerbaycan biliyorsunuz bizim temsilcimiz arkadaşlar, öyle diyelim. Ev sahibi Avusturya'nın evinde oynadığı karşılaşmalarda nispeten daha etkili oyun oynadığını biliyoruz. Özellikle e, belirtmek istediğim nokta ev sahibi ekipte büyük bir ihtimalle Alaba olmayacak arkadaşlar. Bunu maç saatine doğru tekrar bir bakarsınız. Azerbaycan tarafına bakacak olursak çok iyi bir dönemden geçiyorlar. Çok iyi bir şekilde ilerlemiş haldeler. Oynamış olduğu son beş maçı da kazanan bir Azerbaycan'dan bahsediyorum ve özellikle hücumdaki e, üretkenliği, hücumdaki skora katkısı gerçekten Azerbaycan tarafından çok iyi bir istatistik. İki takım arasındaki daha önce oynanan maçlarda sürekli kazanmış olan takımın Avusturya olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Fakat Avusturya'da son zamanlarda savunma kısmında ciddi sorunlar yaşıyor. Ee, e, son dönemde de Azerbaycan'ın etkili hücum oyununu burada değerlendirecek olursak yine ben Azerbaycan'ın hücumda etkili olabileceğini, hücum o etkili o hücum oyununu burada devam ettirebileceğini düşünüyorum. Taraf bahsi yerine gollere yöneleceğim arkadaşlar burada. iki buçuk üstünü alıyorum bir altmış bir oranıyla. Ee, zaten beklentine Avusturya'dan iki gol falan bekleniyor. E, ben Azerbaycan'dan da bir gol bekliyorum. bir altmış bir ideal tercihim benim burada. Karşılıklı gol varı da sistem için öneriyorum. iki yirmi beş oranı var arkadaşlar. Yani Azerbaycan'ın burada gol atmasına çok düşük ihtimal denmiş. Ama ben Azerbaycan'ın son zamanlardaki özellikle hücumdaki performansına güveniyorum. Ve karşılıklı gol var iki yirmi beş oranıyla tekli ya da sistem kuponlarında değerlendirmek üzere öneriyorum. Bu maçla ilgili de iki bir bir skor beklentim var. Bunun da oranı sekiz elli. İsterseniz buna da bir şeyler atabilirsiniz.
Evet, e, Cuma gününün analizlerini bu şekilde değerlendirmiş olduk. Dediğim gibi ligler kadar tam detaylı analiz yapamasak da araştırmalarımız, bildiğimiz, tanıdığımız oyunculardan yola çıkarak e, bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İlk videomda da söylediğim gibi kesinlikle liglerdeki gibi çok yüksek mislilerde çok fazla kasadan meblağlar kullanarak değerlendirmemenizi öneriyorum. Özellikle ilk maçlar bitene kadar e, ufaktan takiplik şekilde alabilirsiniz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili dostlar. Umuyorum Perşembe günü videomuz güzel geçer, Cuma günü güzel geçer. Yüksek oranlarla iyi, başarılı sonuçlar elde eder, kasamızı çoğaltırız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.